Sadece ben değil, gördüğünüz gibi benim kara kızım gecede benimle birlikte. Oldukça önemli bir olayla haftaya da merhaba demiş olacağız. Çünkü ayı bir dolunayla karşılıyoruz. Müzik ruhun gıdasıdır. Bunu da unutmamak lazım. Müzik yapmak, müzikli ortamlara bulunmak, hiçbir şey yapamıyorsak evde müzik açıp biraz dinlemek bize iyi gelebilir. Merhaba, ben astrolog Özlem Somuncu. Hepiniz hoş geldiniz. otuz bir Temmuz altı Ağustos arası astrolojik yorumlarla sizinle birlikteyim. Sadece ben değil, gördüğünüz gibi benim kara kızım gecede benimle birlikte. Bu hafta çekimleri stüdyodan değil evden yapmaya çalışıyorum. Zaman problemi yaşayınca böyle oldu. Bakalım hafta nasıl başlıyor? otuz bir Temmuz'da haftayı ayın son günüyle açıyoruz. Ve ayın son günü bize diyor ki Ay Oğlak Burcu'nda, ayı kapatırken aslında haftayı da açarken birazcık neyiz? Ciddiyiz, prensipliyiz, iş bitiriciyiz, işimize ve kariyerimize odaklıyız ama pazartesi sendromu gibi ve sendrom gibi sendrom günü diyebiliriz. Bir enerji hakim. Yani Ay Oğlak Burcu'nda olduğunda adeta dünyanın yükünü omuzlarımızda taşıyormuş gibi, yani atlasmışız gibi depresif hissetmeye eğilimliyiz. Bunu da özellikle belirtmek isterim. Ağustos ayını karşılarken bir Ağustos Salı günü oldukça önemli bir olayla haftaya da merhaba demiş olacağız. Çünkü ayı bir dolunayla karşılıyoruz. Ayı birini bir dolunayla karşılamayız elbette. Hatta ve hatta Ağustos ayına özel bir şey söylemek istiyorum. Bu ay iki dolunay gerçekleşecek. Ayı yani bir dolunayla karşılayacağız. Bir dolunayla kapatıyor olacağız. O yüzden oldukça atraksiyon dolu da bir ay diyebiliriz ki bu yıl geçtiğimiz yıl kesinleş, tetiklenen, gerçekleşen tutulmaları tetikleyen çok fazla gösterge bu ay oluyor. Yani geçtiğimiz yıl tutulmalardan nasıl etki almıştınız? Buna şöyle bir bakmanızı tavsiye ederim. Onların karşılığı şu dönem Ağustos ayında yavaş yavaş karşınıza çıkacak. Özellikle sabit burçlar, yani akrepler, boğalar, aslanlar ve kovalar için önemli bir dönemeç, hatta böyle keskin de bir viraj diyebilirim. Ne dedik? bir Ağustos'ta Kova burcunun dokuz derecesinde bir dolunay gerçekleşiyor. Kova burcundaki dolunaylar genellikle bir şeylere isyan etmek, yenilikler yapmak, yapılmamışı denemek, özgürlük ve bağımsızlığımızı ilan etmekle ilgilidir. O nedenle hayatımızda herhangi bir konuda artık baskı altında kalıyorsak özellikle isyan edebilir, baş kaldırabilir ve böyle o bayrakları çekebiliriz yani. Biraz sert bir enerji, en nihayetinde dolunay. Fakat Kova burcu bize der ki bir başkasını, yani bizim dışımızda başka insanları, başka canlıları düşünmeyi ifade eder. Yani Prometheus insanlığa ateşi ne yapmıştır? Çalmış ve hediye etmiştir. Olimpos'tan getirmiştir ve yaşam öyle başlamıştır. Kova burcu da tümüyle bununla ilgili olduğu için belki de siz de aslında yaşamınızda bugünlerde bir başkasının Prometheus'u olmaya karar verirsiniz ve yardım edersiniz. Kurumlar, vakıflar, dernekler bugünlerde çok konuşulabilir.
İsyanlar, başkaldırılar dünya üzerinde yine çok ses getirebilir gibi görünüyor. Ülkemiz adına konu daha çok ekonomik olabilir gibi. Evet, Kova burcu ekonomiyle ilgili değil ama o noktaları tetiklediği için konu bununla ilgili olacak. Biraz söyleneceğiz. Haftaya baktığımda iki Ağustos Salı günü e, duygusal çelişkilerimizin arttığı bir güne uyanıyoruz. Mars-Plüton açısı özellikle umulmadık ve beklenmedik yerlerden gelebilecek şaşırtıcı durumları ifade ediyor. Ama bir kısım için de özellikle gücün ortaya konması gereken yerlerde gücün ortaya konulduğu fırsatları da ifade ediyor olabilir. Bir konuya odaklanmak çok kolay olmayabilir ama saplandığımız bir konuya tam da o gün fena halde kendimizi kaptırabiliriz. Yaklaşan Mars-Satürn karşıtlığı bu hafta etkilerine başlıyor. Önümüzdeki hafta netleşiyor olacak. Ne yapacak? Birazcık bizim işlerimizde gecikme yaratacak. O yüzden lütfen şimdiden hatırlatmış olayım ki biz bu çekimleri öncesinden yapıyoruz. Siz hazırlığınızı yapın diye. Bir şey, bir proje teslim edilecekse onun teslim günü bugün olmasın. Çünkü gecikebilir. Önümüzdeki hafta boyunca yaptığınız işlerin o skalasını, teslim etme süresini biraz uzatmakta fayda var. Son zamana o yumurtanın ne derler işte şeye geldiği noktaya bırakmamakta fayda var. üç ve dört Ağustos tarihleri arasında Ay Balık burcunda olacak. Ay Balık burcunda olduğunda daha romantik, daha hassas, kırılgan ve aynı zamanda çok sezgisel oluruz. Dolayısıyla bugünün enerjisini aslında gökyüzünün tüm sert enerjilerine rağmen dua, meditasyon, yoga gibi özel çalışmalara siz neye inanıyorsunuz hiç fark etmez, ayırmakta fayda var gibi görünüyor. Aynı zamanda sanatsal aktiviteler, ilham gerektiren işlerde de başarılı olabileceğiniz bir iki gün. Özellikle Cuma günü Venüs günüdür. Genellikle hani bizim o sosyalleşmeyi arzuladığımız günlerden biri. Hafta bitse, hafta sonu gelse bir sosyalleşsek isteriz. Ki hatırlayacaksınız, Cuma günü mübarektir diye hepimizin yaşadığımız toplumda çokça söylendiği, duyduğu, konuştuğu ama altında ne olduğunu bir türlü anlamadığımız günün aslında altında yatan neden de o günün Venüs günü olması. Çünkü Venüs sosyalleş, insanlarla bağ kur, güzelleş der bize. Dolayısıyla Venüs gününü insanlarla sosyalleşerek mübarekliğini kullanabilirsiniz diye eklemiş olayım. beş Ağustos hafta sonu yaratıcılığın yine devam ettiği günlerden bir tanesi ama haftayı kapatırken özellikle akıl dağınıklığı yaşayabileceğinizi hatırlatmak isterim. Öyle bir açı kombinasyonu var ki yaptığınız işler özellikle ciddi ise bir miktar akıl dağınıklığı yaşayabilirsiniz. O yüzden hafiften dikkatli olasınız ki yanlışlara düşmeyin. Önemli işlerinizi bugüne bırakmamanızı tavsiye ediyorum. Ama aynı zamanda müzik ruhun gıdasıdır. Bunu da unutmamak lazım. Müzik yapmak, müzikli ortamlara bulunmak, hiçbir şey yapamıyorsak evde müzik açıp biraz dinlemek bize iyi gelebilir.
altı Ağustos'ta ise baktığımızda Ay Koç burcundaki seyrine devam ettiriyor olacak. Ay Koç burcuna geçti ve biraz önceki güne nazaran daha hızlı, daha sabırsız ve daha agresif olmaya da meyilliyiz. Ay açıldı farkındaysanız artık dolunayın sert enerjilerini de yavaş yavaş atmaya başlayacağız. Fakat Koç'tayken biz biraz fazla sabırsız olabiliriz ve yaklaşan Güneş-Jüpiter karesi de açıkçası hem ülkemiz gündeminde hem de özellikle sabit burçların gündeminde olay getirmeye meyilli diyebiliriz. Çok fazla çaba ve efor sarf etmek zorunda kalabilirsiniz o gün bir şeye başlarsanız. O yüzden hani bunu da bilerek sabır ve istikrarlı yaklaşmanız gerektiğini hatırlatmak isterim. O gün yine biraz agresyonun da verdiği bir şeyle birilerine biraz kaba davranmak, belki baskılamak veya bir başkasının sizi baskılaması nedeniyle ani patlamalar yaşama eğiliminiz olabilir. Bunu da hatırlatmak isterim. Mutlu, keyifli bir hafta dilerim. Şu ana kadar bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kanalımızı beğenmeyi, abone olmayı ve bildirim butonunu açmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.